Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoyu açtım ancak konuşma fırsatım olmadı. Çünkü gerçekten çok yoğun bir gün geçiriyorum. Bu arada maskemin çenemde olmasının sebebi maskeyi daha yeni taktım. Temiz bir maske. Ve şu an insanların olmadığı bir yerden yürüyorum. İnsan içine çıktığım zaman maskeyi takacağım. Sıkıntı yok. Maskenin çeneye takılmadığını biliyorum. Şu anda ehliyet kursuna gidiyorum. Her gün 2 çeyrek geçe ehliyet kursum var. Artık direksiyon dersleri başladı. Size bir ilk giderken göstermiştim. Teorik derslerimiz bitti. Yaklaşık 10 gün kadar sürdü. Şu anda direksiyon eğitimleri <laughs> başladı. O yüzden bugün 3. günüm ve araba sürüyorum. Yani ilginç bir duygu ve biraz korkuyorum açıkçası. Neyse ki hocanın da önünde fren falan <laughs> olduğu için pek sıkıntı olmuyor. Yani genel olarak iyi gidiyor aslında. Sadece biraz böyle boş yolda sürmek çok eğlenceli de trafikte birazcık korkuyorum çünkü ne bileyim tehlikeli bir şey işte. Ama süre süre geçer diye düşünüyorum açıkçası. Zaten daha 3. günüm yani hani hayatımda 3. yani daha 2 kere araba kullandım. 3. olacak artık. Neyse videoyu da şimdi ehliyet kursuna giderken açmak istedim. Çünkü diğer türlü sürekli evdeyim ve bilmiyorum bayağı sıkıcı geçmeye başladı. Bu sıcaklarda maskeyle <laughs> gerçekten hiç eğlenceli olmuyor kurs. Ama yapacak da bir şey yok. Çöpümüzü atalım. Ben o zaman şimdi kursa gidiyorum. Bir saat boyunca araba süreceğim. Bana şans dileyin. Umarım iyi geçer. O zaman görüşürüz. Birazdan görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Yine bir gün kursa gidiyorum ve kursa gittiğim günlerde, yani haftanın her günü <laughs> bir türlü düzene oturtamadım. Kursa gittiğim için böyle aklım çok dolu oluyor ve video çekmeyi unutuyorum. O yüzden bugün ikinci gün. Tabii ki yine bir günlük bir vlog olmadı. Bu vlogu bugün bitirmem lazım ki yarına yetiştirebileyim. Dün arabayı çok kötü kullandım. Normalde hiç istop ettirmemiştim. Dün 3 kere istop ettirdim. <laughs> Çok kötüydü. Neyse. Bugün bir de birazcık dün negatif enerjiyle gittim yani böyle bilmiyorum, negatif enerjiyle doluydum genel olarak dün bütün gün boyunca. O da tabii ki araba sürüşüme yansıdı ve hiç hoş araba sürmedim. Bugün güzel bir enerjiyle gidiyorum. Umarım güzel araba kullanırım <laughs> diye umuyorum. Kurstan sonra da arkadaşımla kahve içeceğiz ve büyük ihtimalle kedisini seveceğim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok tatlı bir kedisi var. Size de gösteririm. Bu arada şöyle bir şey oldu. Yüzümün şuralarında böyle saçma sapan sivilceler çıkmaya başladı ve aşırı deli oluyordum. Bir türlü de geçmiyorlar. Sonradan anladım ki buralar tam böyle maske taktığım yer oluyor. Ve sıcaktan böyle ve maskeden dolayı sivilce çıkmaya başlamış ve geçmiyorlar bir türlü. Çünkü sürekli maske takıyoruz yani. Bu bir tık moralimi bozdu ama olsun. Ne yapalım yani, değil mi? Maske takmak zorundayız sonuçta. Bu arada dün de arkadaşımla muhabbet falan ettiğimiz için sonrasında video çekmeyi unuttum tabii ki. Bayağı bir akşam karanlığa kadar muhabbet ettik. Öyle güzel bir gündü aslında ama siz göremediniz. Neyse, umarım bugün her şeyle bugünü sizler için çekebilirim arkadaşlar. Şimdi kursa gidiyorum. Herkes bana bakıyor, elimde kamera var. <laughs> Neyse, şimdi kursa gidiyorum. Ay, sonra görüşmek üzere. Umarım güzel haberlerle gelirim. Hoşçakalın.
Akşam oldu ve ben bu vlog işini bir türlü yapamadım. Olmuyor. Salı günü de video atamadım zaten. Bu durumdan dolayı lütfen beni affedin. Çünkü bu direksiyon kursu ve işte arkadaşımın buraya gelmesi falan böyle her şeyi çok şey yaptı. Hani böyle artık oturtamıyorum hiçbir şeyi. Yine de bu videoyu kurgulayıp arkadaşlar yüklemeyi düşünüyorum yarın. Bugün Perşembe. Yarın siz bu videoyu izliyor olacaksınız. Tabii ki umarım keyifle izlemişsinizdir. Ama bir dakika, video bitmedi. Bugün birazcık böyle kozmetik alışveriş, yani kozmetik ihtiyaçlarımı almak için Migros'a gitmiştim ve orada fark ettim ki böyle <laughs> şampuan reyonunda 15 dakika falan harcayınca fark ettim ki ben böyle gratis'e falan gitmeyi çok özlemişim. Aylardır bu korona olayının başından beri hiç ben alışveriş merkezine hiçbir yere gitmedim. Hani sadece markete gidiyorum ve o yüzden de çok özlemişim. Birazcık böyle birkaç tane şey aldım. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu şampuanı aldım. Aslında bunu almak istemiyordum. Bu Dove'un bu serisinin Hindistan cevizli olanı var. Belki kullananlarınız vardır. Ben onu hiçbir yerde bulamıyorum. Sadece gratis'te falan bulabiliyorum. Burada da şimdi Migros'a gittiğim için bunu almak durumunda kaldım. Umarım güzeldir diye düşünüyorum. Saç kremi arıyordum ve Elidor'un şu yeni çıkmış saç kremine denk geldim. Aslında sadece koklamıştım. Yani almayı bile düşünmüyordum. Fakat arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki yani size anlatamam. Çok güzel kokuyor. Bu yüzden sırf kokusundan dolayı bunu aldım. Ben daha deneyemedim ama annem denemiş ve sanırım beğendi. Aynen. Bayağı saçları çok beğenmiş. Saçlarını bayağı yumuşatmış falan. Son olarak da Migros'ta şöyle bir indirime denk geldim arkadaşlar. Normalde bu iki diş macunu 70 liraymış ama ne hikmetse 25 liraya düşmüş. Ben de direkt düşünmeden aldım çünkü Colgate'in diş macunlarını ben gerçekten beğeniyorum. Şu aktif kömürlü. Bu da anında beyazlık diyor. Şöyle bir şey var. Colgate'in bir tane diş macunu vardı. Yine anında beyazlık gibi Optic White serisinin bir şeyi vardı. Ve ben o diş macununu çok güzel dişleri beyazlatıyordu. Fakat bir türlü bulamıyordum. Yani ilk başta çok güzel kullanıyordum. Sonrasında bulamamaya başladım. Ve burada o var. Tekli olarak satılmıyor ama burada onu buldum. Bu. Şok geçirdim ben de. Şans eseri ve yani ikisinin 25 liraya düşmesi gerçekten bence güzel bir şey. Neyse bu kadar <laughs> kozmetik yeter. Zaten pek kozmetik de sayılmaz ama yani ben normalde gratis'e gidip böyle saatlerini harcayıp sadece bakmak için bile saatlerini harcayan bir insanım. Bugün böyle bir şey oldu. Bu arada resmen yazlıkçılık yani şu hani domates bir surat, sıfır makyaj, saçımda hiçbir şey yok falan. Bu arada saçımı açtırttım arkadaşlar. Şöyle biraz ışıltı gibi bir şey attırdım. Şu anda bence güzel duruyor. Ama yıkayınca güzel durmayacak gibi hissediyorum. O yüzden bu saçımı Mora boyamayı düşünüyorum. Boyarsak da merak etmeyin arkadaşlar. Beraber boyayacağız. Saçımı kestirme günleri de geliyor. Onları da beraber yapacağız. Yani güzel videolar bizi bekliyor. Sadece bugünlük beni affedin. Gerçekten hani bu direksiyon kursum bittiği zaman tamamen sizin olacağım. Ama şu an gerçekten hiçbir şeye odaklanamıyorum. Her şeyimi direksiyon kursuna göre düzenliyorum. Yürütemiyorum. Hayatımı yürütemiyorum. Şu anda da balkondayım çünkü hava çok sıcak ve tek aydınlık olan yer burası. Bu yüzden de birazcık ses duyuyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Şimdi ben gidiyorum. Annemle beraber çok güzel <laughs> yemek yiyeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok olanı bana ver, onu sana.
Ay, kırmızıyı sana koydum. Tamam, benden al. Ya da oradan bir tane dolma da ekleyeyim. Ben çorba içeceğim.